Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir arkadaşımın yaptığı oyunu oynayacağız. The Backrooms Escape oyunun adı. Şurada adım yazıyor bu arada. Mouse'tan görürsünüz. Arkadaşlık isteği atmak isteyen atsın. Bir de isminizi yorumlara yazın. Kabul ederim. Görüntü iyi mi iyi? Bilgisayardan nasıl video çekeceğim bu arada bilen var mı? Aha. Gelme. Yardım. Fake attım. Gelme. Öldüm. Bu arada arkadaşlar oyunda test aşamasında yani bayağıdır uğraşıyor arkadaşım. Aylardır falan. Böyle işte. Bundan sonra bir tane daha oyun oynayalım. Onun da videosu gelir. Videoyu beğendiniz mi? Arkadaşım bayağıdır uğraşıyor. Bence oyunu beğenirsiniz ya. Oyunun adını bir daha söyleyeceğim. The Backrooms Escape. Tamam, videoyu burada bitiriyorum. Hadi bay bay.